69. uygulamayı yapıyoruz. Bunun için boş dosya şablonumuzu açalım. Line komutuyla bu taraftan çizmeye başlıyoruz. Başlangıç noktamız burası. Yukarı doğru 30, sağa doğru 10, aşağı doğru yine 30 ve sola doğru 10 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Tekrar line komutunu çalıştıralım. Eksen çizgimizi çiziyoruz şimdi. Bu noktadan itibaren 3 mm dışarıdan başlasın. Buradan yaklaşık 140 boyunda bir çizgi çizelim. Şimdi offset komutunu çalıştırıyoruz. Konik kısmı boyunu ayarlıyoruz. Offsetleme mesafesi olarak 90 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu çizgiyi sağa doğru 90 boyunda offset diyoruz. Şimdi boyu 30 olan bu çizginin bu taraftakini 35 olarak ayarlıyoruz. Bu şekilde seçiyoruz hiçbir komuta girmeden. 2,5 bu taraftan uzatıyoruz. Aynı şekilde 2,5 da bu taraftan uzatıyoruz. Ve line komutunu çalıştırarak konik yüzeyi çizeceğiz şimdi. Komutu çalıştırdık. Başlangıç noktamız burası. Açılı çizgi çizeceğimiz için küçük işaretini koyalım. Küçük. Derecemiz 1 derece 30 dakika. 30 dakika yarım derecedir. 60'ın yarısı olduğu için. O yüzden derece olarak 1,5 yazabiliriz. Küçük 1,5 yazıp Enter tuşuna basalım ve imleci hareket ettirelim. Gördüğünüz gibi konik yüzey oluşmaya başlıyor. Bunu bu çizginin uzantısını geçecek kadar çiziyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bu extend komutuyla bu çizgiyi buraya kadar uzatalım. Ve trim komutuyla fazla olan kısmını bu şekilde kesip atalım. Bu çizginin aynısını aşağıya da çizmemiz gerekir. Mirror komutuyla bunu aynalayabiliriz. Komutu çalıştırıyoruz. Birinci eksenimiz burası, ikinci eksenimiz, eksen üzerindeki noktamız burası. Aynaladık. Şimdi extend ile buraya kadar uzatıyoruz. Şimdi bu taraftakileri çiziyoruz. Offset komutunu çalıştıralım. Offsetleme mesafesi olarak 25'in yarısı olan 12,5 yazalım. Ve bu eksen olarak belirlediğimiz çizgiyi üste ve alta offset diyelim. Tekrar offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer offsetleme mesafemiz 20.75 olacak. Ve bu çizgiyi sağa doğru offset diyoruz. Trim komutunu çalıştıracağız şimdi. Trim komutuyla burada fazla olan kısımları sınır objeleri seçerek bu şekilde kesip atıyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıracağız. Offsetleme mesafesi olarak bu sefer 20'nin yarısı olan 10 yazıyoruz. Ve bu çizgiyi üste ve alta offset diyoruz. Tekrar Enter tuşuna basarak offset komutunu çalıştırıyoruz. Bu sefer offsetleme mesafesini 16.25 olarak yazıp Enter tuşuna basalım ve bu çizgiyi sağa doğru offset diyelim. Trim komutuyla fazla olan kısımları kesip atalım.
Bu şekilde bunları kesip atıyoruz. Şimdi pah kırma işlemine geçiyoruz. Bunun için chamfer komutunu çalıştıralım. Pah kırma mesafesini belirlemek için D yazıp Enter tuşuna basalım. Resimdeki ölçülere göre sol taraftaki pah işlemi için 2 çarpı 45'lik değeri girmemiz lazım. D yazıp Enter tuşuna bastıktan sonra birinci kenar için 2, 45 derece olduğu için ikinci kenar için de yine 2 seçiyoruz. Bunun için Enter tuşuna basalım. Ve bu köşelerde bu iki kenarı seçerek pah kırıyoruz. Aynı şekilde alt tarafı da. Tekrar komutu çalıştıralım. Bu sefer mesafeyi değiştireceğiz. Distance mesafesini. Bunun için D yazıp Enter tuşuna basalım. Sağ taraftaki 1 çarpı 45 olduğu için buraya 1 yazıyoruz. Tekrar Enter tuşuna basalım ve bu taraftaki pahı kırmaya başlayalım. Bu şekilde bunu da yaptıktan sonra line komutuyla pah kırdığımız yerlerde bu köşeleri birleştirelim. Aynı şekilde bu tarafta da bu eksen çizgisinin boyunu biraz uzatalım. Şimdi ortadaki eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi seçelim ve layer penceresinden bunu eksen isimli layer, eksen çizgisi isimli layer'ımıza atayalım. Properties'ten line type scale değerini 0.5 yapalım ve Escape tuşuna basarak kontrol edelim. Şimdi ölçülendirme işlemine geçiyoruz. Önce ölçülendirme layer'ını aktif hale getirelim. Layer penceresinden ve ölçülendirmeye başlıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz ölçülendirmeye. Çap işaretlerini sonra ekleyeceğiz. Buradaki pah kısmına kendimiz yazı yazıyoruz. T yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve değer olarak 2 çarpı 45 %% D yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Devam ediyoruz ölçülendirmeye. Buradaki derece kısmında ölçülendirelim. Bunun için önce buraya küçük bir çizgi çizebiliriz. Derecelendirme ölçüsünü yapmak için.
Bu şekilde ölçülendirmeyi de bitirdik. Şimdi bunlara çap işaretini ekleyeceğiz. Edit Text'ten %%C yazıyoruz çap ölçülerinin başına. Bu şekilde çap işaretini ekliyoruz. Bunları da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi insert komutuyla antetimizi yerleştireceğiz. Biliyorsunuz her çizim için tek tek antet çizmeye gerek yok. Daha önce çizdiğiniz bir anteti bütün çizimler için kullanabilirsiniz. Biz daha önce A4 yatık detay anteti çizmiştik. Onu yerleştireceğiz. Insert'ten block seçeneğini seçiyoruz. Buradan Browse ve belgelerim klasöründeki yatay A4 dosyasını seçiyoruz ve Open düğmesini tıklıyoruz. Buradan OK. Antetimiz ekrana geldi. Bunu uygun bir şekilde resmimizi ortalayacak kadar yerleştiriyoruz. Bu şekilde bunu yerleştirdikten sonra antette doldurulması gereken bilgiler varsa buradaki text, multiline text komutuyla buraya tek tek yazabilirsiniz. Bu şekilde gereç kısmından malzemesi neyse onu yazabilirsiniz. Aynı şekilde ölçek kısmına ölçeğini yazıyoruz. Sayı kısmına kaç taneyse onu yazıyoruz. Parça adına konik mil ismini yazıyoruz. Çizen kısmını ve resim no kısmını bu şekilde doldurup resmimizi kaydedeceğiz artık. Buradan Save düğmesini tıklıyoruz. Ve bu resmimizi de belgelerim klasörüne kaydediyoruz. Buna konik mil ismini verelim ve Save düğmesini tıklayarak kaydedelim.